Pandemi dönemi dünya ve ülkemizde gerçekten büyük bir özveriyle karşıladığımız bir dönem oldu. Vefa grubuyla beraber Kızılay Şubesi, Karadeniz Ereğli Şubesi olarak bizler Vefa grubunun içerisinde bu çalışmalara 16 Mart itibariyle başlamıştık. Tabii Vefa grubu içerisinde kaymakamlığımızın bünyesinde çalışmalarımızın yanında biz Türk Kızılay Şubesi olarak vatandaşlarımızın her türlü eksiklerinin giderilmesi noktasında Kızılay'la beraber çalışmalar yaptık. Tabii bunu çeşitli aşamalara bölüştürdük. İşte insanlarımızın ihtiyaç duyduğu özel alanlardan ve ihtiyaç sahipleri vatandaşlarımızın sokağa çıkma yasağından kısıtlamalara kadar olan bölümlerde Türk Kızılay'ı olarak vatandaşlarımızın her zaman yanında yer almaya özen gösterdik. Özellikle bölümlendirme yaparak ihtiyaç sahipleri insanlara, sokak hayvanlarına, sokağa çıkamayan vatandaşlarımıza o an ne gerekliyse, o durumda ne gerekliyse özellikle sokağa çıkma kısıtlaması olduğu dönemde pide, ekmek, su, maske ve dezenfektan gibi konularda her türlü vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalıştık. Hatta zaman zaman sokağa çıkma kısıtlamalarında kısıtlı olarak sokağa çıkan 65 yaş üstü vatandaşlarımıza çiçek, su, kolonya ve çeşitli ikramlar sunarak Kızılay olarak vatandaşlarımızın her daim yanında olduk. Özellikle bu süreçte Mart, Nisan ve Mayıs aylarında 420 aileye 400 liralık nakdi yardım yaptık. Bunun yanında yine Kızılay olarak yaklaşık 860 aileye gıda kolisi yardımı yaptık. Yine 75 aileye 100 TL'lik gıda çeki dağıttık. İhtiyaç sahipli ailelerin giysi ve gıda yardımı olarak her zaman yanlarında yer aldık. Bunun yanında 4000 adet maske dağıttık. Yine 280 kilogram sokak hayvanları için, kedi, köpek, kuş ve diğer hayvanlar için gıda ve mama dağıttık. 800 adet dezenfektan vatandaşlarımıza verdik. <coughs> Karantina bölgesinde çeşitli yardımlarımız oldu. Özellikle Hamza Fakılı ve Karabacak bölgelerinde yardımımız oldu. 3 ailenin evinin yeniden yapılmasına yardımcı olduk. Kandilli bölgesinde evi yanan bir aileye hem nakdi hem evinin dizayn edilmesi noktasında yardımlarımız oldu. Yine sokağa çıkma kısıtlaması olduğu günlerde vatandaşlarımıza su, pide, ekmek gibi yardımlarımız oldu. Yaklaşık 8 bin adet ekmek, 600 adet kuşbaşı kıyma, Kızılay'ımızın kendine ait kuşbaşı kıymalarını takdim ettik. Yine 3 ailenin evinin yeniden dizayn edilmesini az önce zaten söylemiştim. Çocuklara özellikle bayramda 23 Nisan'da ve 19 Mayıs'ta çocuklara ve gençlere çeşitli hediyeler sunarak onların evlerde kalmalarını ve bayram coşkularını kutlamalarını sağladık. Yine sokağa çıkma kapsamında kısıtlaması olan 65 yaş üstü vatandaşlarımızın sokağa çıktığı günlerde onlara çiçek takdimlerimiz oldu. Ve onların sokağa çıktığı günlerde streslerini atmalarına yardımcı olduk. 1700 çocuğa da 23 Nisan hediyesi olarak hediyeler dağıttık. Yine Mart ayı itibariyle 60 çocuğumuza da bot ve mont yardımı yapmış olduk. Bu zorlu süreçte özellikle Kızılay'ın pandemi sürecinde vatandaşlarımıza yardımcı olması noktasında yardımlarını esirgemeyen hayırseverlerin hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Genel merkezimiz bu anlamda Türk Kızılay Şubemizi, Ereğli Şubemizi her zaman destekledi ve il ilçe temsilciliklerimiz ve şubelerimiz can siperhane tüm kurum ve kuruluşlarla birlikte Vefa grubunun içerisinde çalışmaya devam etti. Vatandaşlarımızın tüm eksiklerinin yanında yer almaya, gidermeye çalıştık. Bu anlamda da Türk Kızılay ile beraber yine aynı zamanda özellikle biliyorsunuz pandemi döneminde hastalıkların, salgın hastalıkların bir savaş dönemi gibi yoğun olduğu bir dönemde kan almaya da devam ettik. Ve yine bu 3 ay süresince %70'e yakın kan alma oranımızın düşmesine rağmen gece saat 1.30-2'lere kadar Ramazan ayı boyunca 1.30-2'lere kadar kan almaya devam ettik. Kan ihtiyacı olan vatandaşlarımıza kan alımlar yaparak onların o eksiklerini gidermeye çalıştık. Bu anlamda bize destek olan tüm hayırseverlere, bize her türlü sahada yardımcı olan vatandaşlarımıza ve gönüllü çalışan gönüllülerimize, Kızılay yönetimimize çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varız. Kızılay Türkiye için 153 yıllık büyük bir çınar, amiral gemisi ve bunu hep beraber daha ilerilere, daha güzel hizmetler yapmak için getirmeye hep birlikte çalışacağız.